Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tofaş göğsüyle e, Forza Horizon dört oynayacağız. Offroad yapacağız. Yanımda e, Kerem, Berk ve Saadettin var.
Nereye gideceğiz sen?
Yo, Yusuf ayarlayacak o işi.
Hoş geldiniz.
Evet, Yusuf ayarlayacak.
Neyi?
Şey, e, offroad yapacağız ya, gideceğimiz yeri.
Ha, yeri ben ayarlayacağım. Arabaları göstereyim arkadaşlar.
Genelde arabanın jantını yiyordu kanka. <laughs> Tekerler.
Bu altı çarpı altı benim arkadaşlar. Şöyle arkadan da göstereyim.
Bilmiyorum ben <laughs> kanka.
Bu Kerem'in. Kerem aramızda biraz şey kaldı.
İşaretini nereden?
Ee, Kerem yeni aldığı için Forza'yı biraz düşük araç kaldı.
Fakirim ben, fakir.
Fakir Kerem. Biz Mercedes, Kerem Rem, bakalım yarıştıralım o zaman. Sen Rem'le biz şey Mercedes. Şu
Allah'ını severseniz yeneceğiniz halde niye yarışıyorsunuz?
ee, ben hemen işaretleyeyim gideceğimiz yeri.
Tamam, işaretle biz seni takip ederiz. Ama çok basma, bulamam sonra sizi.
Tamam. <laughs> Kanka ben zaten yavaşlamak zorundayım.
Zaten oyunda yeni.
Bu araç virajlara çok zor giriyor çünkü.
Ha, dönmüyordur o.
Aynen. Baksana çıkışa bak ta nereden.
Şöyle başlayalım. Hadi beyler gelin. Önüme düşün siz. Sizin arabalar gerçi iyidir, ben basayım.
Bas bas sen gel.
Şöyle bir sürebilsem. Şöyle içeriden de göstereyim arkadaşlar. Oyun gayet güzel, grafikler olsun, e, fiziği olsun.
Şöyle içeriden çekelim.
Gayet güzel.
Ben bu arada ben ben bunu gerçekten olarak yaptım.
Allah. Allah Allah.
Arabayı yaptım.
Baksana Kerem girmiyor viraja. Ya ben niye uğraşıyorum? Bu offroad aracı değil mi? Heh.
Aynen. Yol mol demeyelim neyse.
Gelin hadi. İlk buradan başlayalım. Dur bir sonrakini de işaretleyeyim hemen, ona doğru gidelim.
Kerem bir dahaki e, Forza videosunda altı çarpı altı ile oynar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Aynen. Bir dahaki Forza videosunda da altı çarpı altı gelecek.
Saadettin yürü. Ya da öne ben geçeyim. Ben bir yer daha işaretledim.
Bozulmuş araç söylüyor.
Yavaş gidelim arkadaşlar. Forza çünkü şu an offroad yapıyoruz.
Evet.
Kim vurdu bana arkadan ya?
Ben
Yavaş git dedik iyi ki.
şey bir güzel.
Kim dokundu bana Ayşe?
Kim elledi götüme?
Nereye gidiyor? <laughs>
Allah. Benim gibi yanlış
Abi.
Vah.
yere denemeyin arkadaşlar, en arkada kalırsınız.
Saadettin, Berk nereye gidiyorsunuz? Yolu bilmiyorsunuz.
Bu arada arkada arkada ne ya? Arabayı toplaması gayet cidden zor bazı yerlerde.
Çamur çünkü bazı yerler.
Gerçek, aynen gerçekteki gibi yapmışlar aynı.
Kerem bekleyelim mi? Biraz.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oluyor lan?
Ha seni bekliyorduk, gelmişsin.
Ön camın kirliliğinden görünmüyor arkadaşlar. İçeri kamerasından süreceğim de.
Yusuf, Yusuf tek oyunun sesini kıssana.
Kanka kamerada duyulmuyor ama. Neyse biraz kıstım.
Ha tamam.
E belki de uçuyor gidiyor, yolu bilmiyor ama.
Sana ses.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ya lan sen de yolu biliyorsun, yolda gidemiyorsun.
Ha, o da senin sorun.
Evet ben yolu biliyorum, yolda gidemiyorum.
Nerede gidiyorsun? Sağ değil mi?
Hayır.
Ah ah ah.
Sağ. <laughs> Sağ.
Dur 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 dur. Allah.
Az yavaşlasak hadi, offroad yapıyoruz, yarış değil.
Şu dağa çıkarsana bizi ya.
Geçeceğiz ya.
Yusuf bir tane dağ vardı ya.
Tamam işte dağa doğru gidiyoruz kanka, daha ileride yukarıda. Offroad yollarından geçerek dağa gideceğiz.
He.
Daha kısa çünkü. Saadettin daha yolda gidemiyorsun.
Kanka biz hatları açsaydık araba ikiye katlamış.
Sağ ol kanka, toplamama yardım ettiğin için.
<laughs>
Kim?
Ne mi gireceğiz?
<laughs> Ne yapayım ya?
Aynı, aynı, aynı şeyi G T A'da yapıyorum biliyor musun?
Evet, aynısını G T A'da da yapıyorum ben. Yusuf karar ver artık, döneceksin mi dönmeyeceksin?
Kanka dönmüyor araba. Çok büyük.
Çok büyük.
Tampon.
Biraz pingim var şimdi.
Ben, ben tampon yapayım sana.
Yani
Abi
yavaşladım.
yola gidiyoruz ya. Böyle.
Arkadaşlar eliniz alıştıktan sonra e, oynayabiliyorsunuz.
Gel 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 gel.
Güzel yanladık.
Benim elim bayağı alışmamış.
Allah.
<laughs> Saadettin ve ben bu konuda pek iyi değiliz. M beş ve M üç sürmeye alışmışım. Ben onları kullanıyorum.
<laughs> Berk nereye? <laughs> Yavaş lan, o kimdi?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Soldan gidiyoruz, yolu şaşırdık biz. Ne biçim geliyorlar arkamdan ya, şuna bak. Aa, arkama bakacağım diye kaza yapıyordum.
Benim bilgisayar doluyor. Kaza.
Allah Allah. Geçmiş olsun. Ben bunu modifiye ettim falan ama arkadaşlar çok fazla gitmiyor.
RAM, RAM yavaş senin RAM kanka.
Gördüğünüz gibi ben kayboluyorum.
Kaç gigabaytlık RAM'in var?
Kimin?
Nasıl espri ama? Diyorum ki senin RAM yavaş biraz. Kaç gigabaytlık RAM'in var?
Ya Yusuf terk et burayı.
<laughs>
Yapacağın espri. Harbi yapacağın espriyi yani.
Yiğit.
Terk et burayı.
<laughs> Terk edeyim tamam, hadi bay bay.
Yani hiç aklıma gelmedi. Diyorum Allah Allah, benim bilgisayarım donmadı ki, Saadettin'in bilgisayarı dondu.
<laughs> Yol nerede?
Aa burada aa.
<laughs> Bek.
Aa, unutulmuş araç buldum lan ben, bekleyin az bir şey.
Aferin. Bekliyoruz hadi. Arkadaşlar bayağı çamurlu burası. Biraz önce yağmur yağıyordu ya.
Unutulmuş araçların böyle bölgeleri var. Böyle farklı yerlerde garajlar var.
Biz bulduk arkadaşlar, biliyorsunuz unutulmuş araçları.
Bunlar araba gösterici.
Şöyle şurada sağ çekelim. Aracım keşke biraz daha açık bir renk yapsaymışım.
Niye bekliyoruz lan salak? Heh, geçiyor. Oo, Subaru buldum. Bu sefer güzel. İlk başta bir Escort bulmuştum.
Bir ses yapmayın, bir şey göstereceğim ben. Berk arkadaşlar bakın şimdi mesela debriyaja basmadan vitese geçince izleyin bak.
Tamamdır.
Duyuyorsunuz mu sesi?
Ya biz duymuyoruz ki.
Hayır.
Bak şimdi bekle.
Çok az.
Evet arkadaşlar diyor.
Şanzımanı sürüyorsun Yusuf. Tarif.
O hazır olduğunda bizi arayacaklar. Onu da alacağız. Az bir miktar para karşılığında alacağız. Hadi gidelim.
Berk yürü Berk. Ezileceksin önümde Berk.
Ya.
Yavaş gidelim arkadaşlar. Offroad yapıyoruz bak.
Yavaş da gidilmiyor ki bu oyunda.
Ama şu grafikler varken yavaş gidilmesi daha güzel oluyor ama.
Nasıl?
Nereye gidiyorsun Yusuf?
Ee, önden ben gidelim. İlerideki tepeye doğru gideceğiz. İleride dağ var.
Kanka önden gidemiyor musun?
Allah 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 Allah.
Oraya vuruyor.
Aa, devrildi lan benim araba.
Tam sıfırlar geri atar buraya. Beni sollamaya çalışan ki.
Oğlum harbi yavaş gidilmiyor bu oyunda da ya.
Durun ben tepenin iyice yerini işaretleyeyim, bekleyin.
Allah Allah.
Ne oldu?
<laughs> Yani güvenim oradan çıkardı.
<laughs> Ben geliyorum geliyorum Sado'ya çarpıyorum.
Tampon, tamponla aldım ben.
Tamamdır, devam ki.
Berk hadi gel, arabaları yetiştirelim gel.
İtekliyorum ben belki.
Şu karşıma geç. Oğlum dur, ne yapıyorsun? <laughs> Allah belanı
<laughs> İkinizi de itekledim lan.
yetiştirelim dedik, dedik ağzıma sıçtınız ha. Hadi ittir Berk. Dur oğlum, senin araba aşağıda kalıyor ama.
Kerem geç önüme, ben aşağıda kalırım Kerem gel.
Dur. Çekil lan.
Çekil. Geç önüme Kerem. Ben aşağıda kalacağım Kerem geç.
Tamam. Hadi bakalım.
Dayan önce bir itekleme hemen. Bekle dayan, itekleme bir.
Bir dakika dur, düzgün dayanayım. Düzgün dayanayım dur bir. Lan düz dayanayım dur. İttir.
<laughs> Lan düz dayansana mal ya. Yan dayanırsan.
Oğlum beni Sado ittiriyor.
Gittiler.
<laughs> Lan dur. Allah cezaları. Hadi gidelim Yusuf bas.
Lan bu ne? Sado nereye Sado? Lan dönemedim, viraja girmiyor araba.
Allah Allah.
Bak bundan sonra yavaşlayın, yol bozuk.
İçeriden kullanalım.
İçeriden kullanılmıyor ki kanka, cam çok kirli, görünmüyor araba.
Bu gayet güzel gözüküyor ama bazıları
Bakayım. Arkadaşlar şu cama bakınsana nasıl kirlenmiş. Nokta nokta görünmüyor cam neredeyse dışarı.
arabanın içi güzelmiş ya.
Ben kuruma oldum şu an görüntü kalktı.
Hadi gel Saadettin, seni bekliyorum.
Kanka bir kenara çek beni izle dağdan çık şimdi.
Nerede kaldı bunlar?
İzleyemiyorum ki oğlum.
Arkadaşlar.
Efsane pingim var.
Gece oluyor bak, daha göremeyeceğiz. Oyalanmayın o kadar da.
Tamam geliyoruz.
Gel.
Allah.
Benim şansım herhalde videoda gece oluyor hep ya.
Arkadaşlar benim de şöyle bir huyum var. F P S'ten sürdüğüm zaman bu oyunda oynayamıyorum ben.
<laughs>
Çoğunlukla karıştırıyorum. Önüme bakacağım diye haritayı unutuyorum.
Vaa.
Aa, aa, aa.
Ne oldu la orada?
Biz Saadettin'le biz özürlü gibi oynuyoruz aynı.
Abi
Harbi özürlü gibi. on beş takla attım yemin ediyorum.
yapma nereye attın lan?
He, ben ta nereye attım ya.
La bunlar nerede kaldı ya?
Ya hay babaannenin şimdi aa. La kalk araba mısın nesin?
<laughs> Nerede kalmışlar da?
Ya ne mal oyun ya.
Sen beceremiyorum demiyorsun da.
Ya ben beceremiyorum ayrı bir şey.
Nerede bunlar? Tavuk yaptılar.
Saadettin yanlış tarafa gidiyorsun ya Saadettin.
Saadettin nereye gidiyor? <laughs>
Aa tavuk yedim lan tavuk öldü.
Orman, ormanın arasından yapıştırdım.
Hadi gidelim. Daha iyi göremeyeceğiz büyük ihtimalle de karanlıktan.
Arabanın sesi çok geliyor ya.
Kiminki? Mecbur kanka. Oyunun sesi yok.
Ben Yusuf'un sesini biraz Discord'dan kıstım.
<laughs>
Eyvallah Sadocuğum.
Kerem de bizim taşta diye yapıyor gidiyor.
<laughs> Evet. Hoşuma gidiyor. Çok güzel ses çıkarıyor arabanın.
Muamele yapıyor ya.
He?
Muamele ediyor bir de.
He aynen bir de bana.
O kim bana vuran ya? Turboladı beni. Ters yöne soktunuz vura vura. Neyse ban yapmış oluruz. Yalnız arkadaşlar sizin yüz sayenizde daha görünmeyecek manzara karanlıktan.
Hop. Ne başladı?
Kerem'in sayesinde. Kerem'in sayesinde iki saattir oyuna gelmiyor Kerem çünkü.
Ne yapayım ya, oyundan atıp durdu ya. Biraz sinir oldum. Ve başladı.
Hadi bundan sonra dümdüz tırmanın buraya.
Evet, Saadettin Reis'i seyrediyoruz. Aslan nasıl yapıştırıyor be.
Allah hayır hayır sakın devirme sakın devirme. <laughs> Sado'ya bak nasıl uçuyor.
Ben vardım arkadaşlar. Aa, kar var arkadaşlar bakın burada. O kadar yüksek ki. Evet şöyle size aşağı göstereyim arkadaşlar. Çok güzel manzarası var buranın. Bütün Forza'yı buradan görüyoruz, o Forza'nın haritasını.
Sağ.
Nerede kaldınız ya?
Evet arkadaşlar bakın.
Nereye gidiyorsun?
Ha, Kerem de arkadakini gör.
Burada da bir e, gizli araç vardı. Unutulmuş araç serisi vardı burada bir tane. Onu da çıkartmışlar daha önce.
Kerem arkadaki tepeye çıkalım mı?
Ha?
Arkadaki tepeye.
Hadi çıkalım.
Hadi. Aşağı kadar yardıralım hadi. Arabalara acımak yok.
<laughs> Uçuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Takla ata ata.
Aa, G T A'ya alışmışım. C T R L'ye basıyorum araba düzelsin diye.
<laughs> Önü kalksın diye değil mi?
<laughs> Saadettin tepe takla.
Tam gaz gelin yoksa tırmanamazsınız ha.
Sağ ol be. Kerem düzelttin mi?
Harbi düzelttim mi? Düzelteyim mi konuşmayayım.
Arkadaşlar oyun görünmüyorsa kusura bakmayın. Hep Kerem'in suçu. <laughs>
Ya bir daha bir daha video çıkarız. Çekeriz. Çıkarız ne lan?
<laughs>
<laughs> Bir daha video çekeriz. O videoda da çıkarız.
Ha, olur o.
İnşallah konuşma Kerem.
<laughs> Ben konuşmayayım evet.
Aynen. Kerem konuşmayı da unuttu. Ben çıktım bu arada.
Ben de çıktım.
Oraya tırmanmak imkansız artık karşı tarafa.
Tamam. yedi çarpı altım var diye. Ha, zengin köpek.
Hadi bir de şu taraftaki anam. Ne oluyor lan?
Kanka haritanın sonu buralarda. Buradan sonrası çıkmıyor.
Evet. Aşağı atacak beni büyük ihtimalle, iyi atmadı.
Lan dur, nereye gidiyorsun?
Ha şuradan da yol var, gelin. Oha, patinaj çekmekten yürümüyor araba burada.
Aa benim araba gitmiyor.
Çok fazla patinaj çekiyor araba.
Ya kanka buraları bilerek haritanın sonu diye şey yapmışlar herhalde.
Buz buz her yer. Yüksek ya, kar var her yerde kanka. Hadi aşağı ilk inen kazanır. Hadi bir, iki, üç.
Görüntü.
Aşağı ilk inen kazanır.
Aa evet. Oha çok kayıyor lan.
Aynen. Aşağı ilk inen kazanıyor bu arada.
Benim araba gitmiyor ki. Oğlum benim araba gitmiyor. <laughs> Sen niye kazanıyorsun?
Takla atarak gel o zaman daha hızlı inersin kanka illa ki.
Ha yaya yer tuttu şimdi.
Aa indim ben.
Ben de aşağıdayım. Dereye ilk giren kazanıyor. Dere vardı aşağıda. Nerede o? Dere yok lan, yol var burada.
Araba. Ben ben
Ha girdim.
Güzel
Ben girdim ben.
Tamam. Ka- arkadaşlar Sado kazandı.
Vay canına. <laughs> Sana ödül veriyoruz.
<laughs> Yok Kerem vuracaktı az kalsın. Kerem kaptırdı gidiyor. Aha Salih.
Amacım oydu zaten de vuramadım.
<laughs> Kaçtım.
Yusuf.
Hadi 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 hadi.
Kerem daha tepeye uçtum ben.
Ben de tepeye uçtum. Oo, ta yukarı çıkmışsın.
Ee, <laughs> daha oraya uçtum.
Hadi bir daha çıkalım.
Ben kayalıklara vurduğum için artık çıkamıyorum.
Sen gel.
Ben veda edeceğim burada da kaç dakika oldu kim bilir daha.
Oğlum.
Selam. <laughs>
Neyse arkadaşlar bu video kısa olsun. Ee, bundan sonra bundan önce şey gelmiş olması lazım. E T S iki bir kırk güncellemesi. Onu yüklerim. Bundan sonra bir daha offroad videosu gelir. O zaman uzun olur arkadaşlar. Daha zamanlı çekmeye çalışırız. Ben mikrofonumu kapatayım ve devam edeyim. Neyse arkadaşlar bu video kısa oldu, kusura bakmayın. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim artık.
Ee, Discord'da açıklamaları, Discord'un, Instagram, TikTok'un linkini koyacağım arkadaşlar.
Ee, bu video
Görüşürüz. Kerem'in kanalının açıklama şeyini koyu koyacağım linkini. Bay bay.